Hibe Teşvik Ekstra video serimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Merhaba Şule, bize bugün nelerden bahsedeceksin?
Herkese merhaba. Bugün savunma sanayi ve otomotiv sektöründe yerlileştirme stratejisi kapsamında ve bu sektörlerde dışa bağımlılığı azaltmayı hedefleyen KOSGEB Ar-Ge, Ür-Ge ve İnovasyon Destek Programı'nın 6 milyon TL'lik çağrısı açıldı. Ondan bahsedeceğiz.
Çağrının amacı nedir?
Aslında çağrının amacı az önce belirttiğim sektörlerdeki ekosistemin güçlendirilmesi ve dışa bağımlılığın azaltılması.
Peki çağrıya uygun proje konuları ve konu ile ilgili sektörler nelerdir?
Öncelikle bu proje teklif çağrısının iki alana yönelik olduğunu söyleyerek başlayalım. Bunlardan birincisi elektrikli otomotive yönelik olmak üzere pil, batarya teknolojisi. Burada ilgili sektörü 27.2 akümülatör ve pil imalatında faaliyet gösteren işletmeler şeklinde görüyoruz. Şimdi de ikinci uygun konularla devam edelim istersen, bir yandan da yansıtalım istiyorum. İkinci uygun konu savunma sanayi alanına veya elektrikli hibrit otomotive yönelik olmak üzere sektörler ve bunların NACE kodlarında yer alan işletmeler desteklenmekte.
Çağrı kapsamında desteklenecek proje giderleri nelerdir?
Bir tablo eşliğinde yansıtalım istersen, birlikte inceleyelim ama öncesinde şunu söyleyelim. Çağrı dışında başvuru yapabildiğimiz KOSGEB Ar-Ge, Ür-Ge ve İnovasyon Destek Programı ile aynı giderler var burada da, sadece üst limitleri değişmiş şekilde. Nitelikli personel desteğiyle de başlayalım burada. Destek üst limitini 500.000 TL şeklinde görüyoruz ve destek oranı da %100 şeklinde uygulanıyor. Burada dikkat edilmesi gereken ayrıntı ise proje kapsamındaki personelin yeni istihdam edilmiş olması ve tam zamanlı olarak firmada çalışıyor olması. Diğer bir kaleme baktığımızda makine, teçhizat, donanım, ham madde, yazılım ve hizmet alımı giderleri desteğini görüyoruz. Hem geri ödemeli hem de geri ödemesiz şekilde. Burada destek oranının da %75 şeklinde uygulandığını görüyoruz. Bu gider kaleminde şunu belirtmek istiyorum. Ar-Ge ve İnovasyon projesi kapsamında deneme amaçlı ve prototip geliştirmeye, Ür-Ge projesi kapsamında ise ürün geliştirmeye yönelik giderler desteklenmekte. Bundan sonra ise sanayi mülkiyet hakları giderleri desteğiyle devam ediyoruz. Üst limitinin 200.000 TL olduğunu, yine destek oranının da %75 şeklinde uygulandığını görüyoruz. Bir diğer giderimiz ise test, analiz ve belgelendirme, proje danışmanlığı desteği, eğitim desteği, proje tanıtım desteği, yurt içi ve yurt dışı kongre, konferans, fuar ziyareti, teknolojik işbirliği ziyaret desteği olarak diğer destek kalemlerinde yine %75 oranında desteklendiğini görüyoruz. Şimdi bu desteklenecek giderler içerisinde makine teçhizatla ilgili de şunu belirtmek istiyorum. Alacağınız makine ya da teçhizatınız yeni olabildiği gibi ikinci elde olabilir. Bunu da belirtmeden geçmeyelim.
Bunun yanında sizin de şu an tabloda gördüğünüz gibi nitelikli personel desteği dışındaki gider kalemleri %75 şeklinde uygulanırken destek oranı sadece nitelikli personel desteğinde destek oranını %100 olarak görüyoruz.
Proje süresi ne kadardır?
Proje süresi en az 8 ay, en fazla 24 ay olabilmekte. Bu proje süresi sınırları içerisinde ise 4 ayın katları olarak firma sahibi kendi planına göre de belirleyebiliyor.
Kritik kısma gelelim. Çağrıya hangi tarihler arası başvuru yapılabilir?
Evet, gerçekten de kritik kısım bu aslında. Çünkü çağrılı bir proje olduğu için çok büyük bir zaman diliminden de söz edemiyoruz. 7 Aralık çağrı kapanış tarihi olarak bildirilmiş durumda. Bunun yanında ama şunu da söylemek istiyorum. Mazeretli başvurular varsa eğer bu KOSGEB'e bildirildiği sürece 8 Aralık 11 Aralık tarihleri arasında da mazeretli başvurular için tekrar başvuruyu gerçekleştirebiliyoruz.
Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Aktardığım bilgiler için teşekkürler. Senin son olarak eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Aslında ben programa başvuru aşamasıyla ilgili birkaç not eklemek istiyorum. Programa girişimciler başvuru yapamamaktadır. KOSGEB veri tabanına kayıtlı ve kobi beyannamesi onaylı KOBİ'ler programa başvuruyu gerçekleştirebiliyor. Son olarak da şunu belirtelim. Başvuru şartlarının karşılanmadığı anlaşılan projeler her aşamada reddedilebilir durumda. Yani uzman değerlendirmesinde de projeniz reddedilebilir. Hakem değerlendirmesinde de projeniz reddedilebilir. Bunu da son olarak belirtmiş olalım. Bunun yanında soru, görüş ve önerileriniz için info@ikarosandpartners.com adresinden dilediğiniz zaman bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese keyifli haftalar diliyorum. Hoşçakalın.